Egzersize başlıyoruz. Bu egzersizimiz sözcük diziniyle ilgili. Unutmayın, hatırlatayım tekrardan. İngilizce'de sözcük dizini nasıldı? En başta özne kullanılır. Hemen sonrasında fiil, nesne, fiilin sağında, en sonunda nesne. Dolayısıyla arkadaşlar İngilizce'de fiil ortada kullanılır. Türkçe'de sondaydı. Şimdi biz burada çeviri yapmayacağız. Dağınık şekilde verilen İngilizce cümleleri e, düz cümle haline çevireceğiz. Dolayısıyla baz almamız gereken şey ne? Önce her zaman fiildir. Fiili hep dikkat çekeceğiz. Fiili ortada kullanacağımızı bileceğiz. Önce neyi halletmemiz gerekiyor? Özneyi. Şimdi birinci cümleden başlayalım. Bakıyorum şöyle birinci cümleye. Wrote the letter secretary the. Şimdi burada fiilimiz ne? Çünkü bir şeyi e, amaçladığımız zaman önce bir hedef belirlememiz lazım. Bir yerden başlamak lazım. En güzeli fiilden başlamaktır. Dolayısıyla wrote fiilini şöyle güzelce çerçeve içine alalım. Fiil, İngilizce'deki fiil ortada kullanılır. Wrote yazdı demektir. Ortada kullanılır. Solunda, yani ilk başta özneyi halledeceğiz. Büyük harfle başladığı için the en başta olacak. The'lar arkadaşlar determiner der İngilizler bunlara, belirteçtir. Bilinen nesnelerin önüne kullanılır. Mesela I saw the man, adamı gördüm. Hangi adamı gördüm? Ben de o adamı biliyorum, muhatabım da o adamı biliyor. O zaman the derim. Ama I saw a man ne demektir? Herhangi bir adamı gördüm. Dolayısıyla the bilinen, hem konuşan hem konuşulan tarafından bilinen e, isimlerden önce the kullanılır. Şimdilik bu, bu kadar yetsin. Daha sonra bunu ayrıntılı anlatacağım. Şimdi the'yı koyduk. Bakıyorum şöyle, özneyi arayacağım. Wrote zaten ortada kullanılacak. Ne diyebilirim? Burada secretary, the secretary. Bu ne oldu? Özne. Yani sekreter. Ne yapıyorum şimdi? Çerçeve içine aldığım fiili ekliyorum yanına. Ortada kullanılacağı için. The secretary, fiil neydi? Wrote. Yazdı, evet. The secretary wrote. Ne kaldı zaten? The letter, mektubu. Dolayısıyla the secretary wrote the letter. Anladık mı? Türkçesi de şu şekilde. Sekreter, evet, mektubu yazdı. Bu kadar. İkinci cümleye geçiyorum. Early they don't get up. Şimdi don't get up fiildir. Bunu çerçeve içine alalım. Ne en başta yapmamız gereken şey ne? Özne. Zaten büyük harfle başlamış they. En başa they'i yazıyorum. They. Evet, fiilimiz neydi? Get up'tı. Don't get up.
En sonunda early. Ne demek bu? They don't get up early. Don't ileride göreceğiz, göreceğiz bunu. Present tense'tir. Yani geniş zamandır. Olumsuzluk veriyor. Onlar erken kalkmazlar şeklinde çevirebilirsiniz. Gelelim üçe. Three cups Semih drinks of coffee every day. Şimdi ne yapıyorum? Bir yerden başlamak lazım diyorum ya. Drinks fiilini hemen çerçeve içine alıyorum. Ondan önce özneyi halletmem lazım. Belli ki burada özne Semih. Semih'i yazdım. Semih. Şimdi hemen özneden hemen sonra fiil gelir. Drinks. Semih drinks. Ne kaldı? E, coffee every day. Every day zarf tümleci. Genelde zarflar en sonda kullanılacağı için e, of coffee three cups. Ha, o zaman ne yapacağız? Three cups of coffee. Önce three'yi yazıyorum. Three. Sonra cups of coffee diyorum. Three cups of coffee. Yani üç bardak kahve, üç fincan kahve diyelim. Bunu da hallettik, nesneyi de hallettikten sonra zarf tümleci en sonunda kullanılır. Every day, her gün. Çevirisi şu şekildedir. Semih drinks three cups of coffee every day. Ne yapıyorduk çevirirken? Drinks'i yine fiili çerçeve içine alıyorduk. Önce özneyi çeviriyoruz. Semih. Sağ tarafa geçiyoruz. Sağ tarafa geçerken genelde sağın da sağından başlıyoruz. Her gün üç fincan kahve, şimdi en sonunda fiili çeviriyoruz. İçer. Bu kadar. Gelelim dördüncü cümlemize. Plays Tuğçe the guitar every morning, every evening. Şimdi ne yapıyorum? Play'i ne yaptım? Çerçeve içine aldım. Önce ne? Özne. Öznemiz ne olabilir burada? Tuğçe. Tuğçe'yi yazdım. Tuğçe, evet. Şimdi özneden hemen sonra çerçeve içine aldığım fiili yazıyorum. Plays. Tuğçe plays. Şimdi every evening zarf tümleci. İşte the guitar nesne. Tümleçler genelde en sonda kullanılacağı için the guitar'ı yazalım o zaman. Tuğçe plays the guitar, en sonda every evening. Bu şekilde cümleyi düz cümle haline getirebiliriz. Peki burada bunu Türkçe'ye çevirecek olursak ne yapıyorduk? Fiili çerçeve içine alıyorum. Plays'i. Önce özne, sonra sağ taraf nesne, en son fiilin kendisi. Tuğçe, bakın özneyi hallettim. Sağ tarafa geçiyorum. Sağın da sağından başlıyorum. Tuğçe her akşam gitar plays, çalar. Bu kadar. Gelelim beşe. He in Ankara lives. Şimdi burada fiilimiz ne? Lives. Lives'i çerçeve içine aldınız. Öznemiz ne? He. Önce onu yazdım. He. Çerçeve içine aldığım fiili yük, e, yüklemi şimdi yazıyorum. He lives. Ne kaldı zaten? In Ankara. Bu sözcük öbeğidir. E, yerini değiştiremem. Ankara in diyemem. Dolayısıyla he lives in Ankara. Peki bu cümleyi Türkçe'ye çevirmem istenseydi ne diyecektim? Nasıl yapacaktım? Fiili çerçeve içine alacaktım. Lives. Önce özne he, sonra sağ taraf in Ankara, en son lives, fiilin kendisini. O zaman şöyle o, he, Sağ tarafa geçiyorum. In Ankara, Ankara'da lives yaşar. Bu kadar. Gelelim altıya. Feels always tired Kate. Ne yapıyorum? Burada feels, fiil. Çerçeve içine aldım. E, fiilden önce ne olur? Özne. Burada öznemiz ne? Kate. Kate'i yazdık. Hemen fiili yazabiliriz. E, always, never, sometimes, oftentimes, often gibi sıklık zarfları genelde fiillerden önce kullanılır. Bakın zarf ve dolaylı tümleçler genelde cümle sonlarında ama always, sometimes, never, often, oftentimes gibi sıklık zarfları fiilden hemen önce kullanılır genelde. Mesela she always comes late. You never see him. They often visit us. Bakın often visit. Often visit'ten önce. Always come. Always come'dan önce. Ee, ya da e, yardımcı fiil ve ana fiil varsa ortasında kullanılır. Mesela she has always come. Ya da e, they, they have often times visited. Ya yardımcı fiille fiil arasına ya da fiilden hemen önce. Burada zaten yardımcı fiil ve fiil olmadığı için tek fiil var. Ondan önce kullanalım. Kate always. Şimdi fiili yazalım. Feels ne kaldı zaten? Tired nesnem kaldı. Kate always feel, feels tired. Bunu Türkçe'ye çevirmem gerekseydi şöyle yapardım. Feels'i çerçeve içine alırdım. Ne kaldı? E, ne yapıyordum önce? Özneyi. Sol taraftaki özneyi hallediyordum. Kate her zaman, şimdi fiilin sağına geçiyorum. Kate her zaman yorgun, feels, evet en son yüklem hisseder. Bu kadar. Hem düz cümleye nasıl çevrilir onu öğreniyoruz. Hem de e, Türkçe'ye nasıl çevrilir onu görmüş oluyoruz. Gelelim yediye. Bakıyorum Yavuz a little money always puts in his pocket. Şimdi bakıyoruz. Hemen gözümüz neyi arıyor? Fiili. Fiilimiz de puts. Şöyle çerçeve içine alalım. Özneyi halledeceğiz. Öznem ne olabilir burada? Bakıyorum Yavuz. Yavuz'u bir yazalım. Yavuz'u yazdık. Puts'tan önce bakın yine always'i gördük orada. Always, never, sometimes gibi, never gibi sıklık zarfları varsa fiilden önce. O, e, puts'u kullanacağımız için biraz sonra ondan önce hemen always'i yazıverelim. Yavuz always puts, bakın fiil özneden hemen sonra ne kaldı zaten? E, a little money in his pocket. Evet, bunlar sözcük öbekleri. A little money az para demek, biraz para ya da in his pocket, cebine. Dolayısıyla Yavuz always puts a little money in his pocket. Şimdi bunu bu şekilde yazdık. Türkçesi nasıl olurdu? Şöyle yapardık.
Puts'u çerçeve içine alırdık. Çevirirken İngilizceden Türkçe'ye önce özneyi halledecektik. O zaman sol taraftaki özneyi halledelim. Yavuz. Her zaman. Bakın Yavuz her zaman. Şimdi ne yapıyorum? Çerçevem ortada, sağ tarafı hallediyorum. Genelde sağın da sağından başlanır. Yavuz her zaman in his pocket'ı halledelim. Cebinde a little money, biraz para, en son fiilimiz taşır. Yavuz her zaman cebinde biraz para taşır. Bu kadar. Gelelim sekizinci cümleye. Is difficult translation not? Şimdi burada hemen is'i ne yaptım? Ee, çerçeve içine aldım. Önce özne. Öznem ne? Translation. Translation'ı yazdım. Şimdi fiili hemen is. Is not belli ki olumsuz is not e, diyeceğiz. Zaten ne kaldı? Difficult. Translation is not difficult. Türkçe'ye nasıl çevirdik? Is'i daire içine alırdık. Daire içine aldığımız is'in önce sol tarafındaki özneyi halledelim. Translation çeviri. Sağ tarafı halledelim. Çeviri zor. Is not ne demek? Değildir. Bunu hatırlayacaksınız. Is not değildir şeklinde çevrilir. Dolayısıyla sekizi tamamlamış olduk. Gelelim dokuza. We often go to theater. Şimdi burada hemen ne yapıyoruz? Go. Çerçeve içine aldık. Özneyi hallediyorum. Öznem ne olabilir? We. Büyük harfle başlamış zaten. We yazdım. Şimdi fiili ekleyeceğim ama bakıyorum orada often var. Always, never, sometimes, often gibi sıklık zarfları fiilden önce gelir dedik. O zaman we often hemen fiil go ne kaldı? To the theater. We often go to the theater. Bu şekilde cümleyi e, düz cümle haline getirmiş oldum. Dağınık cümleyi. Şimdi bu cümleyi Türkçe'ye nasıl çevirirdim? Hemen ne yapıyorum yine? Bir yerden başlamak lazım diyoruz ya. Go'yu çerçeve içine aldım. Sol taraftaki özneyi önce çeviriyorum. We, biz. Often, sıklıkla. Bakın özneyi hallettim. Şimdi sağa geçiyorum. To the theater, tiyatroya. Şimdi fiilin kendisi gideriz. Biz sıklıkla tiyatroya gideriz. Biz sıklıkla tiyatroya gideriz. Bakın çerçeve içine olay, çerçeve içine alınca cümleyi hemen çözüverirsiniz. Geçelim bir sonraki cümleye. Arrive sometimes late trains. Şimdi burada arrive fiil çerçeve içine aldık. Önce e, İngilizce cümlede özne olur. Burada T harfi büyük, trains en başta. Trains. Şimdi arrive'ı yazacağım ama bakıyorum orada sıklık zarfı var. Sometimes. O zaman arrive'dan önce onu kullanmam lazım. Often, oftentimes, always, never, sometimes gibi, generally gibi sıklık zarfları fiilden önce kullanılır. Dolayısıyla trains, sometimes fiilin kendisi şimdi arrive ne kaldı zaten?
late. Trains sometimes arrive late. Peki bu cümleyi Türkçe'ye nasıl çevirirdim? Hemen arrive'ı çerçeve içine alıyorum. Onun sol tarafındaki özneyi hallediyorum. Train sometimes. Trenler bazen, bakın hallettim. Şimdi çerçevenin sağ tarafındaki nesneyi. Trenler bazen geç, şimdi fiilin kendisi varırlar. Bu kadar. Gelelim on bire. I eat don't fish. Belli ki olumsuz bir cümle. Yine aynı şekilde ne yapıyorum? Eat fiilini çerçeve içine aldım. Öznem ne? I. I'yi yazdım. Özneden hemen sonra ne gelir? Fiil gelir. O zaman don't eat, I don't eat ne kaldı? Fish. I don't eat fish. Peki bu cümleyi Türkçe'ye nasıl çevirirdik? Fiili çerçeve içine alıyorum. Don't eat. Önce özneyi hallet, halletmem lazım. Ben sağ tarafa geçiyorum. Balık, don't eat, yemem. Bu kadar. I don't eat fish. Ben balık yemem. Fiilin solu I, sağı balık, don't eat, yemem. Bu kadar. Gelelim on ikiye. She horror films doesn't love. Fiilim ne? Doesn't love. Çerçeve içine aldık mı? Aldık. Öznem ne? She. Önce she'yi yazalım. Sonra fiili ekliyorum. She doesn't love. Ne kaldı zaten? Horror films. She doesn't love horror films. Bunu Türkçe'ye nasıl çeviririz? Yine ne yapıyorum? Doesn't love'ı çerçeve içine aldım. Önce özne. She, o. She neydi? O demekti ama kızlar için kullanılır. Erkekler için he kullanılır. Hayvanlar ya da cansız nesneler için, nesneler için diyelim daha doğrusu, o e, anlamında it kullanılır. He, o demek erkekler için, she, o demek kızlar için, it, o demek hayvan ya da cansızlar için ya da nesneler için. Peki, she, o dedik. Ne yapıyorum? Fiilin sağ tarafına geçiyorum. E, çevirince. Horror film. O korku filmlerini, ne kaldı? Fiil kaldı. O korku filmleri doesn't ne demek? Sevmez. O korku filmlerini sevmez. Gelelim on üçe. Very those flowers beautiful are. Şimdi bakıyorum. Are'ı çerçeve içine aldım. Yüklem. Yüklemden önce özne gelir İngilizce'de. Burada öznemiz ne? Those. Büyük harfle başlamış. Those flowers. Onu yazalım önce. Those flowers. Hemen fiili ekliyorum. Are. Ne kaldı? Very beautiful. Those flowers are very beautiful. Beautiful very olmaz. Çünkü very çok demek, beautiful güzel demek. Çok güzel. Güzel çok denmez. Peki e, those flowers are very beautiful. Bunun Türkçesi nasıl olur? Hemen are'ı çerçeve içine aldınız. Sol tarafındaki özneyi halledelim. Those flowers. Şu çiçekler. Şimdi are'ın sağındaki nesneyi halledelim. Çok güzel. Şimdi are'ı halledelim. Dir.
Evet, şu çiçekler çok güzeldir. To be'yi hatırlayacaksınız. Present'ta am is are dır dir şeklinde çevriliyordu. on dörde gelelim. Is at and home. Şimdi burada hemen ne yapıyoruz? Is'i çerçeve içine aldık. Öznemle A harfiyle başladı. Zaten özel isim Ann. Onu yazdık. Hemen yanına yüklem. Ann is. Sonrasında ne var? At home kaldı. At home evdedir. Home at olmaz. At home olur. Peki bunu Türkçe'ye nasıl çevireceğiz? Is'i çerçeve içine alıyoruz. Önce solundaki özne Ann. Sonra sağındaki nesne Ann evde. Şimdi de is dir. Ann evdedir. Gelelim bir sonraki sorumuza. Is six Elif years old. Şimdi bakalım, burada is'i çerçeve içine aldık. Öznem ne? Elif. Hemen yazın. Elif. Hemen yanına fiil. Elif is ne kaldı? Six years old. Bu zaten bir sözcük öbeğidir. Elif is six years old. Ee, kaç yaşında olduğunuzu söyleyince bu şekilde bir kalıp kullanırsınız. Bunun Türkçesi şöyle olacaktı. Is'i çerçeve içine aldık. Sol taraftaki Elif'i hallettik önce. Elif. Sağ tarafa geçiyorum. altı yaşında is'dir. Elif altı yaşındadır. Biliyorsunuz am is are, dır, dir şeklinde çevrilir. Gelelim on altıya. Şimdi burada soru var. Soru olduğu zaman soru sözcüğü hemen en başta kullanılır. Dolayısıyla where'i başa aldım hemen. Ondan önce yine fiili e, dikkat çekelim. Fiilimiz are. E, sorularda soru sözcüğü en başta kullanılır. E, fiille özne yer değiştirir. Düz cümlede özne fiilden önce ama soru cümlelerinde e, önce e, fiil, ondan sonra özne gelir. Dolayısıyla where'i en başa koydum. Dolayısıyla e, özneden hemen önce are'ı yerleştirmem lazım. Where are ne kaldı? My keys. Where are my keys? Bunun Türkçesi de arkadaşlar where ne demektir? Nerede demektir. Keys anahtar demektir. Where are my keys? Benim anahtarlarım nerede şeklinde çevirebiliriz. Burada bazı soru sözcüklerini de yavaş yavaş öğreniyoruz. Gelelim on yediye. Why lazy are you? Şimdi burada are fiilimiz ama soru sözcüğü olduğu için belli ki en başta why'ı ekleyeceğiz. Why ne demek? Niçin ya da neden e, şeklinde çevirdiğimiz bir soru sözcüğü. Özneyi e, sorularda özneyi fiilden sonra ekleyeceğimizi bildiğimiz için e, öncesinde fiili hemen yazıyoruz. Fiilimiz ne? Are. Why are you? Evet, en son nesne lazy. Why, why are you lazy? Why ne demekti? Neden? Where neydi? Nerede? Sen neden tembelsin şeklinde de kısaca hemen çevirebileceğimizi söyleyebiliriz. Why are you lazy? Sen neden tembelsin?
on sekiz. Burada da yine how much, how much kaç para demekti. Ee, artık alıştığınız direkt how much'ı yazabiliriz. Hemen yanına fiili yazalım. How much is, sonra ne kaldı? Book this mi, this book mu? This book. How much is this book? How much ne demekti? Kaç para? Bunun Türkçesi kısaca ne, ne diyebiliriz hemen? How much is this book? Bu kitap kaç para? Unutmayın, how much kaç para demektir. Gelelim on dokuza. A nurse you are. Şimdi bakıyoruz burada yine soru sözcüğü var ama daha doğrusu soru cümlesi var ama burada soru sözcüğü yok. Bunlara biz yes no questions, yani e, cevabı evet ya da hayır olacak olan sorular diyoruz. Yardımcı fiiller en başta kullanılır. Dolayısıyla are'ı başa ekliyorum. Hemen sonrasına özneyi. Are you a nurse? Are you a nurse? Nurse hemşire demektir. Bunun Türkçesi de şöyle olur arkadaşlar. Are you a nurse? Sen bir hemşire misin? Şeklinde çevirebiliriz. Son cümlemiz is engineer he an. Burada hemen yes no questions. Soru ama soru sözcüğü olmayan bir soru. Dolayısıyla yardımcı fiil başa gelecek. Hemen is'i ekledim. Özneyi hemen buluyorum. He. Is he an engineer? Engineer an değil. An engineer. Engineer mühendis demektir. Is he an engineer? Bunun Türkçesi ne olur arkadaşlar? Ee, o bir mühendis midir? Şeklinde çevirebiliriz. Evet, böylelikle bu egzersizimizi de tamamlamış olduk.